Annemin sessiz iç çekişleriyle uyanmaya başlamıştım. Annemin gündüzleri yüzü gülmüyor, her gece ağlıyordu. Saçlarımı okşuyor, gözlerime bakıyor. Kadersizim kızım, kadersizim diyordu. Bahtı karalım benim. Ama ne kadar sorsam da niye ağlamadığını söylemiyordu. Daha küçüksün yavrum, büyüyünce anlayacaksın. Babama koşuyordum. Babam mutfakta sigara içiyor. Hadi salona git kızım, duman seni hasta eder diyordu. Sen niye içiyorsun o zaman baba? Sigara senin sağlığına da zararlı değil mi yani? Yorgun gözleriyle öyle ya, doğru söylüyorsun kızım deyip gülümsüyordu. Dudak kıvrımlarında kaybolan sanki yaralı bir gülümsemeydi. Acı bir gülümseme. Oysa benim babam böyle gülümsemezdi. Gözlerime acı acı bakıp hadi salona geç demezdi. Hem nedense son zamanlarda babam çok öksürüyor, annem de çok ağlıyordu. Annemin sessiz iç çekişleriyle uyanmaya başlamıştım. Ne çizgi filmleri seviyordum artık ne Barbie bebekleri. Babamın yüzü gülmüyor, annem hep ağlıyordu. Beş buçuk yaşındaydım. Üstelik günler hiç geçmiyordu. Herkes daha küçüksün derken altı yaşım bir türlü gelmiyordu. Sabahları erken kalkıyorduk. Annem beni komşuya bırakıyor, babamla yan yana yürüyüp kayboluyorlardı sokağın öbür başında. Oysa annem çalışmıyordu. Babam da erkenden niye, nereye gider söylemiyordu. Pencerenin önünde dönüşlerini bekliyor, geldiklerini uzaktan, ta uzaktan görünce dünyalar benim oluyordu. Sonra yaz geldi. Doğum günüme iki gün kalmıştı. Herkes ne istersin diyordu, ben susuyordum. İçimden hiçbir şey istemek gelmiyordu. Sonra sonra ne olduysa o gece oldu. O gece annemin sessiz hıçkırıkları depreme dönüştü sanki. Ben odamdan çıkarken içeriden sesler geliyordu. Hem ev ne çok kalabalıktı. Halamlar ağlıyor, büyük annem ağıt yakıyordu. Dedem Kur'an okuyor, komşular beni tutuyordu. Nedense bir an gözlerim babamı aradı. Ama ev, evimiz çok kalabalıktı. Sanki babam bu kalabalıkta kayıptı. Ben baba dedim, baba, babam. Annem yavrum dedi, sarıldı boynuma. Sanki yıllardır görmemiş gibi. Haykırdı sonra, kızım, iki gözüm. Babama ne oldu dedim. Yine cevap vermek yerine kadersizim, bahtı karalım benim. Anne, babam dedim. Babam, babam. Ben de ağlamaya başladım. Baban artık yok dedi. Baban artık yok. Baban öldü. Baban öldü yavrum. Baban artık hiç öksürmeyecek. Anne, öldü ne demek? Ölüm ne demek? Ölüm nasıl bir şey? Ben de deli gibi ağlıyordum. Bir kıyametin ucundaydım, anlıyordum. Yani artık baban geceleri rahat uyuyacak dedi, sonra bayıldı.
Ben öyleydim yavrum dedi büyük annem. Ben öyleydim. Ölmüş babamın yorganına sarıldı. Babamın yüzünü zorla gösterdiler. Koştum sarıldım boynuna. Baba uyan dedim. Baba ne olur uyan. Uyan baba. Ben sensiz ne yaparım? Uyan da gülme istersen bana. Hem kime sokulurum akşam olunca? Baba uyan. Yarın doğum günüm benim. Baba, baba altı yaşıma giriyorum uyan. Hiçbir şey istemem söz. Gürültü yapmam. Seni hiç üzmem söz baba. Baba söz, hadi bir gün daha dayan. Baba aç gözlerini. Hadi uyan baba. Baba uyan. Babamı doğum gününde toprağa verdik. Doğum günümü öyle kutladı babam. Sigarasıyla çakmağı hala bende durur. O beni babamdan, babamı benden ayıran, her doğum günümde beni hala hıçkırıklara boğan, küçücük dünyama kıyamet olup yağan baba. Baba neredesin? Neredesiniz babalar? Babalar uyanın, uyanın babalar. Bu sigara dumanında yetim büyümesin artık. Başka şehirlerde başka çocuklar. Rabbim hiçbir yavruyu her ne sebep olursa olsun anne baba sevgisinden, şefkatinden, sıcaklığından mahrum eylemesin. Amin. Manevi Şifa YouTube kanalımızda bir başka güzel videoda görüşmek üzere. Tüm sevdiklerinizle birlikte Allah'a emanet olunuz.